Merhaba, enerjinizi dengeleyin ve ruhsal yolculuğa çıkın. Peki enerjimizi nasıl dengeleyeceğiz? Enerjinizin günlük yaşamınızı nasıl etkilediğini hiç merak ettiniz mi? Araştırmalar, dengeli çakraların yaşam kalitemizi önemli ölçüde artırdığını gösteriyor. Ben de yıllar önce çakra enerjimin dengesiz olduğunu fark ettim ve bu yöntemler sayesinde hayatım tamamen değişti. Bu videoda, yedi temel çakrayı tanıyacak, her birinin yaşamınıza nasıl dokunduğunu keşfedeceksiniz. Çakralar, vücudumuzdaki enerji merkezleri olarak kabul edilir. Her biri farklı yaşam alanlarını, duyguları ve fiziksel işlevleri etkiler. Enerji akışı, denge halindeyken, çakralar, beden, zihin ve ruh arasında sağlıklı bir enerji akışı sağlar, dengesizlikte ise, çeşitli fiziksel ve duygusal sorunlara yol açabilir. Birinci çakra, kök çakrası, Muladhara, omurganın dibinde yer alır ve temel güven, hayatta kalma ile topraklanmayı temsil eder. Özellikleri, kırmızı renkte, bedenimizin fiziksel varoluşunu ve güven duygusunu destekler. Günlük etkileri, dengede olduğunda kendinizi güvenli ve güçlü hissedersiniz, dengesizlik, endişe ve istikrarsızlık yaratabilir. İkinci çakra, sakral çakra, Svadhisthana, alt karın bölgesinde bulunur ve duygular, yaratıcılık ve ilişkilerle ilişkilidir. Özellikleri, turuncu renkte, duygusal ifade ve yaratıcılığı destekler. Günlük etkileri, dengeli olduğunda ilişkilerde uyum ve yaratıcılık artar, dengesizlik, duygusal dalgalanmalara ve ilişki sorunlarına neden olabilir. Üçüncü çakra, Solar Plexus çakra, Manipura, karın bölgesinde yer alır ve kişisel güç, öz saygı ve iradeyi yönetir. Özellikleri, sarı renkte, benlik gücünüzü ve kararlılığınızı yansıtır. Günlük etkileri, dengeli olduğunda kendinize olan güveniniz artar, karar verme yeteneğiniz güçlenir, dengesizlik, özgüven eksikliği ve kararsızlık yaratabilir. Dördüncü çakra, kalp çakrası, Anahata, göğüs merkezinde bulunan çakra, sevgi, şefkat ve duygusal şifa ile ilgilidir. Özellikleri, yeşil veya pembe renkte, bağlanma, affetme ve empati duygularını destekler. Günlük etkileri, dengede olduğunda sağlıklı ilişkiler ve duygusal denge sağlanır, dengesizlik, duygusal kapanıklık veya aşırı hassasiyet oluşturabilir. Beşinci çakra, boğaz çakrası, Vishuddha, boğaz bölgesinde yer alır ve iletişim, ifade ve içsel doğrulukla ilgilidir. Özellikleri, mavi renkte, kendinizi doğru ifade etme ve iletişim kurma yeteneğinizi destekler. Günlük etkileri, dengeli olduğunda kendinizi net ve açık bir şekilde ifade edebilirsiniz, dengesizlik, iletişim sorunları veya ifade güçlüğüne yol açabilir.
Üçüncü çakra, üçüncü göz çakrası, ajna, kaşların ortasında bulunur ve sezgi, içgörü ve zihinsel netlikle ilişkilidir. Özellikleri, çivit mavisi veya indigo renkte, içsel bilgelik ve farkındalık sağlar. Günlük etkileri, dengede olduğunda içsel rehberliğiniz güçlenir, daha net kararlar verebilirsiniz. Dengesizlik, kafa karışıklığı ve kararsızlık yaratabilir. Yedinci çakra taç çakra, Sahasrara, başın tepesinde yer alır ve ruhsal bağlantı, aydınlanma ve evrensel bilinçle ilgilidir. Özellikleri, mor veya beyaz renkte, ruhsal farkındalık ve evrensel enerjiyle bağlantıyı simgeler. Günlük etkileri, dengeli olduğunda yaşamda derin bir amaç ve iç huzur hissedersiniz, dengesizlik, ruhsal kopukluk veya anlam arayışında zorluklara neden olabilir. Şimdi de yedi çakrayı kısaca tekrarladıktan sonra basit bir meditasyon ve nefes egzersizi ile çakra dengesini nasıl sağlayabiliriz sorusuna cevap verelim. Önce, rahat bir pozisyon alın, oturarak ya da uzanarak vücudunuzu gevşetin. Sonra gözlerinizi kapatın ve derin nefesler alın, nefes alıp verirken, her nefeste bedeninizin gevşediğini hissedin. Daha sonra odaklanın, zihninizi boşaltın ve belirli bir çakranın, örneğin, kök çakra için kırmızı renk enerjisine odaklanın. Ve bunu görselleştirin, ilgili çakranın rengini, sıcaklığını veya enerjisini hayal edin, bu, enerjinin dengelenmesine yardımcı olur. Son olarak, nefesle enerji akışını sağlayın, derin bir nefes alırken o çakranın enerjisini bedeninize çektiğinizi, nefes verirken ise tüm tıkanıklıkları ve negatif enerjiyi serbest bıraktığınızı hissedin. Videoda öğrendiğiniz meditasyon ve nefes egzersizini mümkün ise her gün tekrarlamanız, sizin kendinizi daha zinde hissetmenizi sağlayacak ve enerjinizi yükseltecektir. Kendi deneyimlerinizi yorumlarda paylaşırsanız diğer arkadaşlarımıza da yol göstermiş olursunuz. Videomu beğendiyseniz, beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayınız.